Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle EBEBEK ve LCW alışverişimi paylaşacağım. Bebeğim için indirimden aldıklarımı göstereceğim. Öncelikle Baby Me'nin bebek bakım örtüsünü aldım. 40 adet, 60'a 60 ölçülü. 40 adet bakım örtüsünü 37 liraya aldım. Bunu bebek bakım çantama koyuyorum. Gittiğim yerlerde çocuğumun altını değiştirirken bana kolaylık oluyor. Arkadaşlar ben bebek bezi olarak Prima Premium Care kullanıyorum. 2 numarasını 4 ve 8 kilo arası çocuklar için olanı kullanıyorum. Bebeğim ilk doğduğunda Sleepy kullanıyordum. Fakat Sleepy hem sızıntı yaptı hem de bebeğime pişik yaptı. Sanırım bez bebeğinizin tenine göre değişiyor. Bazı çocuklara yarayıp bazı çocuklara yaramıyor. O yüzden Prima'ya geçtim ve çok memnunum. Çocuğumun altı sürekli kuru kalıyor. Ve Prima'nın hassas ve kokusuz olanından 2 paket aldım. Bunlar üçlü. Bir tanesinin içerisinde 52 adet var. Ama sanırım kapaksız bu. Bir tane açıp göstereyim size. Evet, kapaksız. Bunu da bebek çantanıza koyabilirsiniz. Az da yer kaplıyor. Arkadaşlar Ebebek'ten aldığım bir diğer ürünse Baby Plus bebek bezi çöp poşeti. Ben bunu bebek bakım çantama koyuyorum. Misafirliğe gittiğim zaman çocuğumun altını değiştirdiğimde hemen bu poşetlere koyup çöpe atıyorum. Pratik bir şey. Çantanızda bulunması gerekiyor bence. Ebebek'ten altılı bebek askısı aldım. Şöyle gördüğünüz gibi bir çıt çıtlı body. Bunun fiyatı 12 lira 45 kuruş. Şöyle bir atlet aldım. Tulum şeklinde. Bunun fiyatı da 12,5. Şöyle gördüğünüz gibi bir tulum aldım. Bu tulum şu anda büyük ama bebekler çok hızlı büyüdüğü için küçük almak istemedim. Çünkü ilk aldığım kıyafetleri şu anda 2 ay bile olmamasına rağmen olmuyor. Bunun fiyatı da 27 lira. Bu da Esra Kiki'den aldığım bir şort tulum. Anneannesinin minik paşası diye.
Bu ve bunu da LC Waikiki'den aldım. Bunun ikili fiyatı da 25 lira. Şöyle bir şort atlet takım aldım Ebebek'ten. Bunun fiyatı da 21,45. Şöyle bir şort gömlek aldım Ebebek'ten. Bunun fiyatı da 32,5. Ve son olarak Ebebek'ten aldığım bu çorapları aldım. Aldığım kıyafetlerin altına uygun olarak. Bunun birim fiyatı 1,5 lira. İndirimli tam fiyatı da 6 lira.